Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde kıymalı paça çorbası, mantarlı kokoreç ve muzlu kolay pasta var. Şimdi hemen bu lezzetli menünün yapımına geçelim. Mantar kokorecimizi hazırlayarak menümüze başlayalım. Yemeğimiz için yarım kilogram mantara ihtiyacımız var. iki adet yeşil biber, bir adet kapya ve bir adet de irice soğana ihtiyacımız var. Ben mantarlarımı güzelce yıkadım. Yıkarken çıkan kabuklarını da soydum ve güzelce kurumalarını sağladım. Şimdi mantarlarımızı oldukça küçük şekilde doğrayalım. Yemeğimizin en önemli kısmı bu kısım. Bütün sebzelerimizi çok küçük olacak şekilde doğramamız gerekiyor. Doğrayabildiğimiz kadar küçük doğrayalım mantarlarımızı. Büyük mantarlar tercih etmenizi öneririm çünkü küçükler bayağı uğraştırıyor. Şöyle üzerinden de tekrar bıçakla geçerek daha da küçülmelerini sağlayalım. Bütün mantarlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Benim mantarlarım hazır. Şimdi biberlerimizi hazırlayalım. Öncelikle biberlerimizin çekirdekli kısımlarını ayıklayalım. Ve ince uzun olacak şekilde dilimleyerek küçük küçük doğrayalım. Şöyle uzunlamasına dilelim biberlerimizi ve küçük küçük doğrayalım. Biberlerimizi de bu şekilde hazırlayalım. Ben sebzelerimi güzelce hazırladım. Hepsini küçük küçük doğradım. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremize yedi sekiz yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Ve küçük küçük doğradığımız soğanımızı tenceremize ilave edelim. Öncelikle soğanımızı biraz kavuracağız. Ve soğanımızı bir iki dakika kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine biberlerimizi ilave edelim. Biberlerimizi de şöyle bir iki dakika çevirelim soğanla birlikte. Biberlerim de güzelce kavruldu. Şimdi mantarlarımızı ilave edelim. Küçük küçük doğrayarak hazırladığımız mantarlarımızı tenceremize alalım. Tekrar güzelce karıştıralım. Biber, soğan ve mantarlar iyice birbirine karışsın. Ve daha sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Mantarlarım güzelce suyunu bıraktı gördüğünüz gibi, tekrar karıştırıyorum. Mantarlarımız suyunu tamamen çekene kadar pişireceğiz. Mantarlarım suyunu epey çekmiş. Şöyle bir tekrar karıştırıyorum yemeğimi. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, yarımşar çay kaşığı karabiber, kimyon, kekik ve pul biber ilave edelim.
Ve son olarak bir yemek kaşığı da tereyağı ilavesi yapalım. Ve güzelce karıştıralım. Tereyağının da erimesini, baharatların iyice karışmasını sağlayalım. Tereyağla birlikte bir iki üç dakika daha kavuralım yemeğimizi. Benim yemeğim iki üç dakika daha kavruldu, artık hazır. Altını kapatalım ve hemen servise geçelim. Şöyle yarım ekmeğimizi ortasından keselim ve önce yemeğimizin üzerine hafiften yağını alması için bastıralım. Ve arasına bolca mantar kokoreçlerimizi koyalım. Gerçekten çok lezzetli bir ekmek arası oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Üzerine şöyle turşusunu da ilave edelim. Mantar kokorecimiz hazır. Kıymalı paça çorbamızın yapımına geçebiliriz. Tenceremize beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım ve üzerine yüz gram kadar kıyma ilave edelim. Ve kıymamızı güzelce kavuralım. Karıştıra karıştıra kıymamızı güzelce kavuralım. Benim kıymam güzelce kavruldu. Hafif de kızarttım ben kıymamı. Şimdi üzerine bir litre sıcak su ilavesi yapalım ve bir taraftan kıymamızı karıştıralım. Çorbamızın suyunu ilave ediyoruz bu şekilde. Güzelce karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Ve bir taraftan terbiyemizi hazırlayalım. dört yemek kaşığı yoğurdu kabımıza alalım. Üzerine üç yemek kaşığı un ve çeyrek limonun suyunu ilave edelim. Ve güzelce çırpalım malzemelerimizi. Kıvamı çok koyu gelirse bir miktar su ilavesi yapabilirsiniz. Ben güzelce çırptım terbiyemi. Şimdi kaynayan çorbamızın suyundan bir kepçe yardımıyla üç dört kepçe olacak şekilde terbiyemizin üzerine alalım. Ve bir taraftan terbiyemizi çırpalım. Bu şekilde sürekli çırparak kesilmesini engellemiş oluyoruz. Ve hazırladığımız terbiyeyi tenceremize ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Güzelce karıştıralım çorbamızı. Bir adet sarımsağımız var. Sarımsağımızı da rendeleyelim. Damak tadınıza göre sarımsak miktarını artırabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiberimiz var. Onları da ilave edelim. Güzelce karıştıralım ve çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbam kaynamaya başladı. Tekrar karıştıralım. Altını en kısık ayara getirelim ve yaklaşık bir on dakika kadar çorbamızı kaynatalım.
Çorbam bir on dakika daha kaynadı benim. Güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Altını kapatalım çorbamızın ve dinlenmeye bırakalım. Çorbamı yaklaşık bir yirmi dakika kadar dinlendirdim. Artık servis yapmaya hazır. Şimdi hemen kıyma paçası çorbamızı servis tabağımıza alalım. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Canınız paça çorbası istediğinde kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Servis tabağına aldığımız çorbamızın üzerini kırmızı biberli yağ ile süsleyelim. Kıyma paçası çorbamız hazır. Muzlu kolay pastanın yapımına geçebiliriz. Pastamız için iki tane küçük muzu kabımıza alalım ve bir çatal yardımıyla muzlarımızı ezelim. Olgun olmasını tercih edelim muzlarımızın daha kolay ezilmesi için. Ben muzlarımı güzelce ezdim. Şimdi üzerine üç yemek kaşığı Hindistan cevizi ve bir yemek kaşığı kakao ilave edelim. Tekrar güzelce karıştıralım. Çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz şipşak bir tatlı. Benim on beş tane bisküvim var. Muzların büyüklüğüne küçüklüğüne göre bisküvi miktarı değişebilir. O nedenle bisküvilerimizin bir kısmını önce kıralım. Hepsini birden koymayalım. Tatlımızın kıvamına göre kalanını ilave edeceğiz. Bisküvilerimi güzelce kırdım ve pasta harcımı karıştırmaya devam ediyorum. Ben kalan bisküvilerimi de kırdım. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Yumuşak kıvamlı, kolay şekil alabilen bir pasta harcı olacak. Benim pasta harcım hazır. Gördüğünüz gibi yumuşak, kolay şekil alan bir kıvamda. Şimdi hafiften ellerimizi yağlayalım veyahut hafiften ıslatalım. Çok fazla ıslatmayın yalnız. Ben elime çok fazla yapışmadığı için ıslatma gereği duymadım. Siz eğer elinize çok yapışıyorsa pasta harcı, çok az yağ veya çok az su ile ıslatabilirsiniz. Harcımızdan cevizden daha büyük parçalar kopartalım ve elimizde yuvarlayarak uzunlamasına köfte şekli verelim. Ben bu şekilde uzunlamasını hazırladım. Farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Yuvarlak olarak da hazırlayabilirsiniz mesela. Öyle de güzel olacaktır. Bütün pasta harcımızı bu şekilde hazırlayalım. Çok kısa sürede hazırlanabilecek harika bir tatlı. Ben çikolata sosu hazırladım pastamın üzerine sürmek için. Çikolata eritip onu da kullanabilirsiniz. Benim gibi çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Şimdi tek tek pastacıklarımızı bu şekilde çikolata sosuna bulayalım bir yüzünü. Dilerseniz bir çatal kullanarak da yapabilirsiniz bu işlemi. Şöyle iki çatal yardımıyla elinizi değirmek istemiyorsanız iki çatal yardımıyla da çikolata sosuna bulayabilirsiniz. Çok cıvık bir sos hazırlamayın. Sosunuz biraz koyu olsun.
Pastamızın üzerinden akıp gitmesin sosumuz. Ben bütün pastalarımı çikolata sosuma buladım. Şimdi pastalarımızın üzerini fındık kırığı ile süsleyelim. Farklı bir malzemeyle de süsleyebilirsiniz. Ceviz, fındık, fıstık, susam, kavrulmuş susam harika olacaktır bu pastada. Veya renkli pasta süsleriyle süsleyebilirsiniz. Ben biraz da Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Pastalarım hazır. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık. Menümüzde kıymalı paça çorbası, mantar kokoreç, muzlu kolay pasta vardı. Ben yanına biraz da turşu çıkardım menümün. Çok lezzetli, güzel bir menü oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun.